Merhaba arkadaşlar, bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Bugünkü misafirimiz Okuma Tomcat on dört bin hobidaşlarım. Gördüğünüz gibi babacan bir makina. Bugün bunun burada bakımını yapacağım. Hemen şöyle makaradan başlayalım. Zaman geçirmeyelim hobidaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi babacan, kallavi, kocaman bir makaramız var. Kolu da çıkartalım, engel olmasın bize. Evet hobidaşlarım, bakımı yaparken her zamanki gibi sizlere makinenin teknik özelliklerini paylaşmaya çalışacağım. Şimdi kol gördüğünüz gibi geçme kol, dişli değildir. Şu şekilde şaftlı, soldan geçiriyorsunuz, arka tarafa doğru geliyor. Bayağı büyük, katlanır. Topuzu çok güzel. Yani mükemmel kavranıyor. Harika bir topuz yapmışlar hobidaşlarım. Yani bu makineye bu topuz on numara olmuş. Katlanır kola sahip. Hemen şu kapağını da takalım üstüne, kolumuzu alalım. Çünkü bayağı bir engel olacak bize. Rotoru görüyorsunuz hobidaşlarım. Bayağı büyük. Babacan bir makine demiştim. Şimdi sıfır kırk. O misinamız hemen attı. Kalın bir misine bağlamış hobidaşımız buraya. Evet, makaranın üstündeki hemen misine kapasitesini söyleyeyim. sıfır kırk milimetreden üç yüz yetmiş metre, sıfır kırk beş milimetreden iki yüz doksan metre, sıfır elli milimetreden iki yüz otuz metre bir kapasitesi varmış hobidaşlarım. Hemen şu kalama pullarını da sökelim makara elimizdeyken. Bir de bunun maksimum drag, drag kuvveti <clears throat> bayağı şaşırtıcı. on sekiz kilogram verilmiş. Tabi gerçekte o kadar var mı bilemiyorum. Maalesef bu kalama pullarımıza da farklı yağ sürülmüş. Şu şekilde dizeyim. Vıcık vıcık yağ. Tabi bu şekilde on sekiz kilogram maksimum değeri bu makine bulamaz. Çünkü kaçırır bu kalama hobidaşlarım. Vıcık vıcık yağ. Hemen şu <clears throat> elimi sileyim. Yağ oldu yine ellerim. İşte yanlış yağlama.
Şurada bir tane rulmanımız mevcut. Onu da çıkartalım. Alüminyum makaradır hobidaşlarım. Makaramızı kenara alalım. <clears throat> Şimdi makinenin özellikleri, <clears throat> bir rulman çıkarttık. Oradan gideyim hemen. altı artı bir bilyalı makinemiz hobidaşlarım. Şu kontra civatasını da sökeyim. Maalesef kum sesleri hemen gelmeye başladı. Kontra civatamızı çıkarttık. Şurada şimlerimiz var. Şimlerimiz de gelmek istemiyor. Evet. Çıkarttık. Rotor somunumuzu da alalım. Ters diş. Ters diş olması güzel. Pirinçten bir rotor somunumuz var. Somunu böyle koyalım. Anahtarı da şöyle önümüze kaldıralım, açalım önümüzü. Alttan mandallı hobidaşlarım. Bu makine ileri ve geri dönüş mandalı mevcut. Rotorumuzu böyle çıkartalım. Evet. Kompozit bir rotor ve kasaya sahip. Makinamızın ağırlığı ise toplam ağırlığı altı yüz seksen yedi gram. Yani bu cüsseye göre altı yüz seksen yedi gram ideal kalıyor. Yani ben bu makineyi ilk gördüğümde <clears throat> sekiz yüz dokuz yüz gram vardır diye düşündüm. Ama kompozit kasa ve kompozit rotordan dolayı ağırlık altı yüz seksen yedi gram ve sağlam da. Şöyle bakın, yani esneme olayı hiç yok. Şöyle zaten böyle sıkı, sıkma imkanı yok. Şu şekilde bastırıyorum. İnşallah gözüküyordur. Gayet sert. Böyle yumuşak bir rotor yok. Kuvvetli bir rotor. Teli de çok güzel. Rotor teli. Yalnız tabi burası şöyle girinti çıkıntılı olduğu için bu modelleri ben pek tercih etmiyorum. Neyse, rotorumuzu şu şekilde bırakalım. Makinede ne var başka özelliği? Şöyle düşünüyorum. Aklıma geldikçe söylüyorum sizlere. R S iki balans sistemi var. Rotorda tekrar o geldi aklıma. Kapağımızı da söktük.
Evet. Üst tarafta bir koruma kapağı mevcut. O kapağı da sökelim hemen. Koruma kapağı hobidaşlarım. Yalnız evet, her zamanki gibi paslarla karşılaşıyoruz. Bakın rulman nasıl paslanmış, inşallah gözüküyordur. Bu modelde <clears throat> işte Okuma'nın bazı arkadaşlar bana diyor, ustam Okuma'yı çok eleştirmişsiniz, yerin dibine sokmuşsunuz. Hayır, öyle bir şey yok. Yerin dibine sokmuyorum. Şimdi mesela yeni çıkan Seymar'da sistemi değiştirmişler. Çok güzel olmuş. Yani Okuma'da ilerleme var. Yani demek ki olabiliyormuş bunlar. Eleştirme değil. Yani daha iyisini eleştireceğiz tabii. Yani biz son kullanıcıyız. Daha iyisini isteyeceğiz. Şimdi demek ki bakın Seymar'da nasıl sistem değişmiş. Yani şu eski sistem kalkmış yani. E şimdi Seymar, yeni çıkan Seymar e, H D hatırlıyorum. Yani gayet güzel olmuş. E şimdi önceki Seymar'ı övdüler, övdüler, övdüler. Halbuki hiç o kadar övülecek bir makine değildi. E şimdi balık olduğu zaman o makineyle çok av yapan arkadaşlar işte şu makine şöyledir, bu makine böyledir, övdüler, övdüler. Ama sonradan e, yanlış olduğunu öğrenen hobidaşlarım o makineyi hep sattılar, değiştirdiler. Şimdi yeni Seymar mesela çok güzel olmuş. İşte yapıldığı zaman e, övüyoruz. Yani kötülemiyoruz. Eleştireceğiz. Eleştireceğiz ki daha iyisi çıksın bizler için. Eleştirmediğimiz zaman daha iyisini çıkartırlar mı? Çıkartmazlar yani. Kasamızdaki cıvataları da çıkartalım ve makinenin iç organlarına ulaşalım hobidaşlarım. Ben mesela hiç söylüyorum yani videolarımda hiçbir markayla bir bağlantım yok. Hiçbir bayiyle yani bağlantım yok.
Önüme hangi marka model makine gelirse iyi yönlerini de söylüyorum, kötü yönlerini de söylüyorum. Keşke ülkemizde Japonya'daki bütün markalar gelse mesela, biz de onları kullansak, hatta o orada satılan uygun fiyatlara kullansak iyi olmaz mı? Ne kadar güzel olur. Ama mesela Japonya'daki satılan ürünlerin çoğu maalesef ülkemizde yok. Neden biz onlardan mahrum kalıyoruz? Neden mesela ben Exit alamıyorum, Stella alamıyorum? Ben de alabileyim. Niye alamıyorum? Şuradan hafif bir hareket verelim hobidaşlarım. Şöyle incitmeden hafif. Çok az. Evet. İleri geri, ileri geri. Şimdi büyük olduğu için makine parmaklarım iki yerden şöyle açılınca güçle veremiyorum. Oo, oo, görüyorsunuz. İşte pas. Rulmanlar pas içinde. Evet, burada pinyon dişlisindeki rulman da pas içinde. Bunların hepsini inşallah kurtarırız. Kurtaramazsak da ne yapacağız? Değiştireceğiz. Elimle yapıp pinyon dişlisini çevirmek istiyorum. Ama ne yazık ki burada şu olay var. Pas tutmuş. Pas tuttuğu için hareket almıyor. Şöyle geri alayım. Yine almıyor. Çünkü gerçekten pas tutmuş. Üzücü şeyler hobidaşlarım. Ne ileri gidiyor ne geri gidiyor gördüğünüz gibi. Evet. Uğraştıracak bizi. Neyse. Pinyon dişlisi çıktı. Madem biz de onu alalım. Gördüğünüz gibi sistem eski. Yaylan. Açık bir stoper. Şöyle. Ne yazık ki hareket dahi etmiyor dişli. Şöyle hafif hareket vermek istiyorum ama yok, maalesef hiç hareket etmiyor. Hareket etmesi lazım ki şunun, evet, şöyle crank geri gelecek. Evet. Burada eksantrik dişli var bir de hobidaşlarım. Yani buna eliptik dişli diyor Okuma.
Bu dişli biraz yerinde olmadığı zaman sıkıntı oluyor. Bu sefer dişliler çabuk aşınmaya başlıyor. Bazı hobidaşlarım kendisi hani ben yaparım bakım dediği zaman söküyorlar ama bunu bir türlü montaj edemiyorlar. Montaj edenler de hırıltı geliyor demeye başlıyorlar. İşte neden? Tam böyle hizalı bir şekilde eksantrik dişlileri birbirine, yani adımı adımına oturtamadıkları için hırıltı yapmaya başlıyor bu sefer makine. Maalesef çok kötü paslanmış, gelmiyor. Ne yapalım? Şu krankı sökelim. Ondan sonra çıkartmaya çalışalım. Madem öyle alternatifler bulacağız. Gelmek istemedi ana dişli. Biz de üzerinden ne kadar fazlalığı alırsak o kadar iyi. Şaft milimiz gördüğünüz gibi bayağı kalın, sağlam bir şaft mili var. Şimdi deneyelim. Şöyle daha iyi tutarak ileri geri hareket ettirerek, ileri geri hareket ettirerek gelmek istemiyor. Arkadan da biraz baskı uygulayayım. Evet, biraz hareketlenmeye başladı. Hadi bir beni üzme, yorma. İleri geri, ileri geri, ileri geri. Bayağı bir pas var burada tahminimce. Evet, geldi. Geldi. Durumu görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz değil mi? İşte anlatmaya gerek yok. Bakım çok önemli. Hemen crank dişimizi de alalım.
Çıkmak istemiyor o da. Hemen kızağını sökelim. Bu da krank dişisinin kızağı. Evet. Krankımız. Bakın. Eksantrik dişliye bakar mısınız? Şunun pasına bakar mısınız? Ne durumda? Krank dişimizi de sökelim. Evet. Bütün parçalarımızı gördüğünüz gibi söktük. Bu makine beni yine bayağı uğraştıracak. İşte rulmanın durumunu görüyorsunuz. Şimdi bu rulman pas tutmuş. Dönmüyor. Dönmediği zaman bu dişiyi yiyor. İnşallah yememiştir. Ya da karşısındaki bu yatağı yiyor. Görünürde yatakta şu anda bir şey yok gibi gözüküyor ama temizleyince belli olacak. Çünkü paslardan tam net gözükmüyor. İşte her zaman söylüyorum hobidaşlarım. Bakımın önemi çok büyük. Makinenize değer veriyorsanız bakım yaptırmanız şart. Bizim istediğimiz ücretler çoğu zaman arkadaşlarımıza, hobidaşlarımıza yüksek geliyor. Ama inanın ki eğer bakım yaptırmazsanız ileride daha yüksek fiyatlar ödemek zorunda kalıyorsunuz ya da makinenizi çöpe atmak zorunda kalıyorsunuz. E şimdi makinenin fiyatları da ucuz değil. Onun için bakımın önemi daha çok artıyor. Benim size tavsiyem av sıklığınıza göre altı ayda bir veya bir yılda bir genel bakım, yani içine genel bakım, komple bir bakım yaptırın. Tabi basit bakımı avdan sonra kendiniz yapabilirsiniz. Onu ihmal etmeyin. Kesinlikle. Evet arkadaşlarım, bu videomuz da bu kadar olsun. Oltası suda olan herkese rastgele.